Bir bakalım bu bilim meselesinde çok meraklıyız çünkü. Bilim meselesi, bilim de arkadaşlar iki şekildir. Alimler diyorlar. Bir ilim, bilim hakikati var. Bir değişilen bir bilim var. Hakaiku ilmiye nedir? Sabit olan ilimler. Yani tarih boyunca bir formül kurmuşlar. O formül onaylanmış doğrudur yani. Tecrübeyle, tamam mı? Mesela yer çekimi var. Kim kurdu bunu? Einstein. Tamam mı? Bir gavurun teki. Bunu buldu. Bu doğru mu? Evet doğrudur. Yer çekimi var. Dinimizde de bakıyorsun destekleyici mesele var. O zaman bu nedir? Hakika ilmiyedir. İlmin gerçeğidir. 1 artı 1 ki yanlış kabul etmiyor. Değil mi? Yer çekimi. Kim bulmuş bunu? Einstein. Tamam mı? Einstein. Tamam mı? Bir gavurun teki.